Got some kick.
Just don't say it's love. You know it ain't sweet.
Bir kayısı bahçesi daha gördüm. Burada bir iki tane kayısı koparak. Şu kayısının güzelliklerine bakın arkadaşlar. Çok güzel. Abi ben Kütahya'dan geliyorum. Kütahya'dan geliyorum. Malatya'nızı geziyorum.
İyi, hoş gelmişsin abi.
Buradan feribotla Baskül'e gideceğim.
Çok güzel abi.
Döndüm. 5-6 tane kayısınızdan koparttım abi. Sizin sesinizi gördüm de helallik alayım dedim.
Helal hoş olsun abi. Alabilirsiniz abi, yiyin ya.
Allah razı olsun.
Tamam.
Oradan geçerken bahçeye girmem ben. Yolun döküm oralardan aldım 5-6 tane.
Eyvallah.
Yolda yemek için. Sizin de sesinizi duyunca şey yapayım dedim.
Çok iyi abi.
Helallik alayım dedim. İsminiz neydi abim?
Eyvallah. Nevzat Şimşek. Malatya'ya hoş geldiniz abi.
Nevzat. He, Allah razı olsun abi. Bu da Nevzat abimiz.
Eyvallah.
Yoldan geçerken feribot iskelesine giderken kayısıları gördüm.
Eyvallah.
Oradan 4-5 tane koparttım. Bu abimiz de helallik aldım, helal et dedi. Birkaç tane daha kayısı al diyor.
Helal hoş olsun. Al al diyor.
Biraz daha al diyor. Ya bu insanlar var ya.
Parasız al ya. Bak biz bunları çekiliş çekip buraya.
Ha, sen kopart, sen kopart bana.
Millet burada yolda giderken toplasınlar ha.
He. Ya 3-4 tane ver yeter. Allah razı olsun senden ya.
Ha valla.
Yola gideceğim. Yolda giderken bak arkadaşlar. Bu da Malatyalı arkadaşımız işte bana kayısı veriyor ya. Evi de tam buradaymış.
Abi nerede yayınlıyorsunuz?
Nasıl? YouTube'da.
YouTube'da.
Gezgin Cafer.
Gezgin Cafer abi.
He, Gezgin Cafer.
Oo.
Ön tarafına koy abi. Bak, he.
Şey yapayım.
Allah razı olsun bunlar da ön tarafa koyuyor.
Gezgin abi.
Ha işte o da baban mı gelen?
O kim?
O da baba.
He, o da arkadaşın, deminki arkadaşın babası. Sen ismin neydi amcam?
Mahmut
Bu da Mahmut abimiz. Öpeyim elinden Mahmut amcam.
Sağ olasın, ben de güzel öpüşüm.
Vallahi Allah razı olsun.
Sağ olasın, Allah razı olsun. Ne var ne yok, iyisiniz.
Ben Allah razı olsun. Ben Kütahya'dan geliyorum.
İyi, Allah razı olsun.
Sizin Malatya'nızı, Doğu Anadolu, Güneydoğu bu bölgeleri gezip sizlerle tanışmak istedik.
Teşekkür ettim, başımız gözümüz üstüne gelmişsiniz.
He. He. Allah razı olsun.
Allah sende de razı olsun.
Malatya'nızı gezdim. Şimdi feribottan basküle geçeceğim.
Evet.
Buradan geçerken kayısı gördüm. 2-3 tane koparttım.
Tamam. Tamam, kopar, helal hoş olsun.
Sizin sesinizi duyunca helallik alayım dedim.
Yok, yok, helal olsun, hoş olsun.
Ya.
Ya ayıp ettim, misafir misin?
He. Allah razı olsun.
Başımda yüzüm üstüne.
Ya bu ben kaç kişiye gittim hep misafir ediyorlar.
He.
Bu doğunun insanını biz tanıyamadık. Ya da tanıtmadılar. Biz geç geldik.
Tanıtmadılar demek. He.
Doğu'nun insanı kadar güzel insan ben görmedim.
Evet.
Ben İstanbul bak.
Allah razı olsun. Yani insan herkes iyidir, herkes şeydir.
He, Bodrum ben Ege, Bodrum, Marmaris, Kuşadası, Fethiye, Ölüdeniz hep gezdim de sizin gibi güzel insanları ben tanımadım.
Başımız gözü tacıdır. Ege. Evet. Allah razı olsun.
Yani Gölbaşı'nda da kaldım.
Allah sizlere razı olsun. Siz de iyisiniz.
Bak he, Allah razı olsun.
Allah razı olsun. He.
Gölbaşı'nda da kaldım. Gölbaşı'nın insanı da çok iyiydi. He, işte bak beraber ya.
Evet. Evet.
Gölbaşı da
Evet.
Kahramanmaraş, Pazarcık onların oradan buraya kadar hep güzel.
Evet.
Malatya'nın o Demirciler Çarşısı, Bakırcılar Çarşısı, Yeraltı Çarşısı hepsini gezdim.
Evet.
Bu kadar insanlar bu kadar güzel olmuyor ya.
Sağ olun. Allah razı olsun. Siz de iyisiniz.
He.
Allah sizlere razı olsun.
Sizle tanıştığımızdan memnun oldum.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Demin belediye başkanıyla konuştuk.
Evet.
O geldi. Onunla konuştuk. Onunla biraz çekim yaptık.
Tamam, iyi güzel.
Ya memnun oldum. Geçerken de sizi tanıdım.
Sağ olun.
YouTube'a yayınlayacağım. Gezgin Cafer'de seyredersiniz, tamam mı?
Nerede?
Bütün Türkiye sizi seyredecek yani.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Gezgin Cafer. Gezgin Cafer'de he,
Gel.
Gezgin Cafer'i takip edin diyor.
bu da senin ismin ne?
Samet.
He.
Samet.
Ne?
Samet.
Abdül.
Samet.
Samet.
Abdül Samet.
Abdül Samet. He, Samet Allah Teala'nın ismi, Abdül güzeldir.
He, Abdül.
Evet.
Allah'ın kulu demek yani.
Aynen öyle.
Ya çok güzel. Bu arkadaşlarımızla tanıştık. Çok memnun oldum. Ya o
Sağ ol.
Eyvallah, biz de memnun olduk.
kadar kayısı topladın sen ya.
Ya iyi.
Olsun.
Ya
Vallahi
Olsun.
ben
neresi emrinde.
Dönüşte yine geleceğim.
biz Allah razı olsun.
He.
Yine orada.
Şimdi bir şey diyeceğim amca. Şimdi yani mesela biz geçen şuradan şeyden gelirken Yeşilyurt'tan geliyorum. Sallandım, bir kayısı bahçesi gördüm. Kayısı bahçesi dolu.
Evet.
Duvardan koparamadım, içine girdim. Hep sarkmış böyle.
Evet.
Ya ne hikmetse 2 tane 3 tane koparttım. Buradan çekiyor.
He, yok
Evet.
He, bak iki tane 3 tane koparttım.
yok işte.
Evet.
Ondan sonra da insan koparası gelmiyor ya.
He.
Gözün doyuyor ya.
Aynen öyle.
Bak şimdi var ya bir şey diyeceğim.
Şimdi tabii hele
Ben 2 tane koparttım. 4-5 tane koparttım. Gözüm doydu yani.
He, tabii Allah afiyet hoş olsun.
Sen ne helal kalın sen doldurun ya. O bana var ya bir hafta yeter ya.
Abi sen gel.
He.
Sen emrinde.
Vallahi Allah razı.
Vallahi sen
Böyle gel
Bak bak.
misafirimiz ol.
Ya bak güzel insanlara el sallayın hadi.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ya ya.
Hadi, hadi iyi günler.
He. Hadi görüşürüz hepinizden.
Abi eyvallah.
Allah'a emanet olun.
Ya.
Yemek yediniz mi? Onu sor.
Maviş, türbeden gelirken çekim yapmaya başladım. Buranın güzelliklerini. Bir kardeşimiz geldi. Şimdi onunla tanışıyorum. İsminiz neydi?
Abdullah abi.
Abdullah. Abdullah kardeşimizle tanıştık. Ne iş yapıyorsun Abdullah?
Okuyorum abi.
Okuyorsun. Kaçıncı sınıfta?
Üniversite birinci sınıf.
Üniversite birinci. Abdullah kardeşimizle tanıştık. Abdullah Malatya'nız çok güzel. Battal Gazi'niz çok güzel. İşte ben Kütahya'dan çıktım. Buralara şehir şehir il il geziyoruz.
Evet abi.
Bu gece türbede kaldım. Bugün de Elazığ'a geçeceğim. Feribotla geçeceğim. Böyle güzel insanlarla tanışıyoruz. Amacımız böyle güzel insanlarla tanışmak. Bak bir kardeşimiz daha geldi. Gel. Senin ismin neydi? Sana gel.
Taha.
He, hı?
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Senin ismin neydi?
Taha.
Taha. Bu da Taha. Taha sen okuyor musun da?
Evet abi.
Kaçıncı sınıftasın?
Lise son.
Bu da Taha kardeşimiz. Lise son. Malatyalısın.
Evet abi buralıyım.
Heh. Bu da Malatyalı. Ben Kahramanmaraş, Gölbaşı, yani Doğu, Güney, Doğu Anadolu'da, Güneydoğu'ya daha geçmedim. Doğu Anadolu'dayım. Bu kadar güzel insanlarla tanıştım. Yani bütün gezgin arkadaşlar da bunu izlerse Güneydoğu'ya, Doğu Anadolu'ya hepinizi bekleriz arkadaşlar.
Dümdüz gidersen ulaşırsın.
Saat kaça kadar çalışıyoruz?
Yani geceye kadar çalışıyor abi.
Tamam, tamam. Yokuş çıktım biraz. Yoruldum. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi şey bu tarafta değil mi?
Ne? Feribot mu?
Feribot.
He.
Direkt gidiyorum değil mi?
Dümdüz he.
Tamam, sağ olasın. Senin adın neydi? Gel Abdurrahman abi gel. Tanışak.
Nereye?
Tabii el salla.
Tabii.
Malatya'yı gezdik inşallah.
İnşallah her daim bekleriz bu bölgeler gezmeni.
Ya. Ya tamam.
İnşallah tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Çok güzel. Tulum peyniri. Arkadaşlar şimdi kebabımızı yedik, karnımızı doyurduk. Abimle beraber tulum peyniri almaya gidiyoruz. Selamünaleyküm abi. Kolay gelsin.
Şu daima kaliteli şey tulum peyniri ve Cafer dayı.
Sizin gibi güzel insanlarla tanışmak için ben şimdi
Evet, buyurun tezgah çekelim. Battal Gazi'nin meşhur kasabı Şafak Market.
bu da siz de bir şey söyleyin abi. YouTube'da yayınlayacağım bunu. Herkes görecek sizi.
He Bilal abi göster kendini.
He.
Evet, şu
Bu da kasap arkadaşımız.
Bu kendi kasabımız bak, bunlar hazırlayan kendisi.
He, siz mi hazırlıyorsunuz?
He?
He, bak bu da ismini söyler misin sen?
Mehmet Akif.
He. Bu buranın kasabı. Şimdi bunu Artık hazırlıyor. Burada da parçalamışlar.
Sen müzik şeklinde mi hazırlıyorsun, konuşma şeklinde, müzik şeklinde?
Tezgah için hazırlamışız.
Hepsi çekiyor. Hepsi hepsi. Hem siz de konuş.
Hemen çekin, ben çekin.
Abi şurada tezgah.
Ben buna
Ne istersen var mangalda.
bak kanatlık var.
Kanat var, pirzola
Şey
Ya Bilal sen o
var,
ver.
kadar şey getirdin bizi YouTube'a
kol var,
Ya
atma.
pirzola var, şişlik, mangallık, kebaplık, Adanalık ne istersen var.
arkadaşlar. Oo. Arkadaşlar Battal Gazi'ye geldiğiniz zaman Malatya Battal Gazi türbeye ziyarete gelen arkadaşlar orada mangal yaparsanız buraya uğramadan gitmeyin. Bak mangal çok güzel mangallıklar varmış.
Abi 5 kişilik değil mi tulum?
Abi tulup şu kadarlık ver abi.
25.
He. Şey, abi şimdi fazla aldığım zaman yollarda sıkıntı oluyor.
Tamam, sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Abi YouTube'da bu video.
Abi Cafer'de üye olun, tamam mı?
Yazar yazar yazar.
He. Gezgin Cafer'de çıkacaksınız. Ben burada çok kişiyle tanıştım. Türbede falan Malatya'nın şeylerinde Bakırcılar Çarşısı Malatya'nın altını üstüne getirdi. He. Ondan sonra Türkiye'yi karış karış geziyorum. Güney ve Doğu Anadolu bölgesinin güzelliklerini, güzel insanlarına tanışmak istedim.
Sana getirisi bir şey var mı? Yani insanlar tanıyorsun.
Güzel, çok güzel.
Yani buranın güzel
Hoş geldiniz.
Elazığ'a gittin mi sen?
insanlar, hoş bulduk. İşte buradan vapurla Elazığ'a geçeceğim.
Vapur mu gidiyor Elazığ'a?
Vapur, feribotla.
Baskül'e geçeceğim.
Evet, evet.
Baskül'den dağlardan Elazığ'a.
Gördün mü?
He.
Başka gidiyor.
Evet, evet, biliyorum.
Elazığ'a geçeceğim. Yani <clears throat> ne taraf?
Aslantepe'ye gittiniz mi? Aslantepe.
Yok o tarafa gitmedim.
İşte Dünya UNESCO listesine giren yerimiz orası mesela.
He, he, tamam.
Ha, Aslan Höyük yani.
Tamam.
Tabii tabii.
Biz geldiğimiz yerin biraz arkasında barajın üstünde vapur Elazığ Baskil'e gidiyor.
He. Ya bu Doğu insanı, Güneydoğu insanları tanımak istedim.
10-20 dakikada hemen.
Çok güzel insanlar yani.
Siz nerelisiniz?
Biz geç kaldık da.
Geç kaldınız ama. Geç kaldınız tanımakta.
He. Ya geç kaldık işte ancak. <laughs> Ya
Ha.
Memleket neresi abi sizin?
20 nasıl?
Memleket neresi?
Adanalıyım ben. Adana'nın Kütahya'da yaşıyorum.
Adanalıyık, Allah'ın adamıyık diyorsun yani.
He. <laughs> Ya ya ben de memnun
<laughs> Ben de Malatyalıyım. Nasılsınız, iyi misiniz?
Bu
oldum. İşte geldim Malatya'nın güzel insanlarını
Saygılar.
bisikletle geziyor
tanıdık.
Sağ ol.
Türkiye'yi.
Ama niye Malatya'da dört dörtlük insanlar var?
Arkadaş ya bak başkanım ben Malatya'ya geldim.
Plakası 44.
Kaç kişi evinde davet etti beni. Yani evinde davet ettiler.
Ne güzel bir şey.
Ondan sonra türbede kaldım. Türbeye kadar yemeğimi getir. Ya getirmeyin diyorum. Bu kadar güzel insanlar var.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Siz Dünya UNESCO listesine giren burada bir Aslantepe'miz var.
Arkadaşlar bak. Tamam.
Gidin orayı da ziyaret edin.
Tamam.
Tarihi bir alandır.
Siz isminizi alabilir miyim? Ha, bu da Nasfiye ablamız.
Nazife Özdemir.
Bir çekim arkadan tanıştık.
Bu İstanbul'da misafir getirdik.
İstanbul'dan misafir getirmişler.
Ben Malatyalıyım ama İstanbul muhtarlarını getirdik buraya.
He. <laughs> Ya çok güzel, memnun oldum.
Bunlar hepsi muhtar.
Adanalı Allah'ın adamı. <laughs>
Dur şöyle bak.
Dur dur ben de buraya geleyim ben de.
E sen göremiyorum ben senin şeyini.
Ben görüyorum işte. Bak işte bana buraya bak buraya.
Hı.
Ha, sen oradan çıkın bak.
Sen mi çekiyorsun, onu mu çekiyor beni? Hı.
Onlar çekiyor, ben de çekiyorum seni.
Çekelim.
<laughs> He, sen de çekil.
Allah çektirmesin.
Gezgin Cafer de YouTube'da.
Gezgin Cafer'e merhaba.
He.
Gezgin Cafer'in
He. He.
Sen
Gezgin Cafer.
Gezgin Cafer'e selam olsun.
dur.
He.
Ya böyle bir güzel bir toplantı, böyle bir şeye karşılaştık. Çok güzel.
Evet, İstanbul'dan gelen arkadaşlar. Gezgin Cafer de gelsin.
Federasyon yöneticilerimiz.
Gel gel.
Gel Cafer abi.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu anda başkanımızla tanıştık. Türkiye'yi geziyorum karış karış. Malatya'ya geldim.
Açıklama yapsın.
Battalgazi Muhtarlar, pardon, Battalgazi Belediye Başkanımız Sayın Osman Güder ve İstanbul'dan gelen 300 bin muhtarın temsilcisi Sayın Selami Aykut Bey'le buradayız. Cafer Bey'in misafiriyiz.
Çok memnun olduk.
Biz teşekkür ediyoruz.
300 bin.
Malatya'nın güzelliklerini görmeye geldik.
Tamam,
sizlerle tanıştık. Çok
Şöyle gelin arkadaşlar.
Bunlar buranın ayrı bir yöresi varmış bunlar herhalde. Yazılar da yazmıyorlar neymiş. Osmanlı kahvesi bu da. Osmanlı kahvesi yazıyor. Arkadaşlar işte böyle. Atalarımız, ecdatlarımız böyle çalışmış. Bunlar bizim ırk. Tatar bunlar. Çok güzel. Kalaycı. Bu da kalaycı. Şimdi bunlar tarih oldu. Bakır taslar.
Dedi tamam dedi. Zaten ben orada yukarı çıkacağım dedi.
Çekiyor he. Bunlar değerliyorum ben, değerlendirme yapıyorum. Hepsini YouTube'a koymuyorum yani. En iyi yerlerini seçiyorum. Onları koyuyorum. Çok güzel ya. Ya. Böyle güzel insanlar. İş yapılıyor yavaş yavaş. Dur sen de çıkarsın. Arkadaşlar şu karşıdan bindik. Şimdi Keban Barajı şu karşı tarafa gidiyoruz değil mi şimdi?
Evet, karşı taraf.
Baskül orası.
Baskül.
He. Senin ismin neydi?
Ömer.
He, Ömer'di. Tanışmışsın lan. Bu da Ömer kardeşimiz. Sen burada kayısı toplamaya gidiyorsun değil mi?
Evet.
He, kayısı toplamaya gidiyor. Eğer bunların köyüne gidersen Elazığ'a geçerken Hüyük'tü. Aklımda kaldı. Hüyük köyüne uğrayacağım, ben de kayısı toplayacağım. Yardım edeceğim bunlara.
İnşallah.
Evet. Evet. Telefonunu bana sen verirsin bana şaka. Ya.
Doğu, Güneydoğu. Sizler de Adanalıyım ben. Kütahya'da oturuyorum ama. Yemek de var ama yine iyi. Var değil mi? Bayağı var yani. Nasıl? Burayı ben
İmikuşağı.
İmikuşağı köyündeyim. Buradaki çok değerli arkadaşlarımız var. Biri muhtarın oğlu, diğeri eski muhtar arkadaşımız yanımıza geldi.
Oğlu, diğeri de muhtarın
Şimdi ben buraları geziyorum. Elazığ'ı, Malatya'yı tanıttım, Gölbaşı'nı tanıttım. Şimdi geldim Elazığ'a. Elazığ benim için herhangi bir sıkıntısı var mı?
Hayır.
Evet. Bu geldiğimiz zaman hangi kapıyı çalarsam çalalım bu arkadaşlar her türlü yardımcı oluyor. Aileme bir mesaj gönderir misin? Korkmasınlar yani.
Korkmayın.
Evet. Her arkamızda.
Yani hiçbir sıkıntı yok yani.
Bütün ihtiyaçlarını
Bütün ihtiyaçlarını karşılıyor.
Evet. Ya,
Buradayız.
Yani-
Burada, burada. Böyle bir insanları tanıştık. Böyle bir insanlarla sohbet ediyoruz. Yani Güneydoğu'yu gezmeden, Doğu'yu gezmeden, görmeden Güneydoğu'nun güzelliğini kimse bilemez. Güneydoğu'nun arka bahçesini hep tanıttılar. Güzelliklerini hiç bir zaman tanıtmadılar.
Evet.
Şu anda biz Güneydoğu'nun güzelliklerini görmeye başladık. Yani bir bardağın dolu tarafı var, bir de boş tarafı var. Bize hep boş tarafını gösterdiler. Şu anda biz de Güneydoğu'yu gezerek bardağın dolu tarafını görmeye çalışıyoruz. Bu kadar güzel insanlarla tanışıyoruz. Abi sizlerle burası, şimdi burayı kaldığım yeri, kaldığım caminin ismini, her şeyi bir tanıtır mısın?
İmikuşağı Köyü.
Yanıma gelsin. Gel bu tarafıma gelsin.
Hüseyin Ağa İmikuşağı Köyü Camii.
Hı. Arkadaşlar ben feribottan indikten sonra işte bir marketten sohbet ettik. Marketten de gelirken buranın yeni muhtarını gördüm. O yeni muhtarıymış. Ben muhtar bulmak için gittim.
Evet. Evet.
<clears throat> Tam üstüne gittim. Orada o da muhtarmış yani. O muhtardan ben izin aldım bu camide kalmak için.
Evet.
Bu camiye geldim. Bu camide elimi yüzümü yıkadım, istirahatıma çekildim. Videolarımı düzenlemeye başlamıştım.
Evet.
Lambalarda yaktım. Bile bile yaktım ki dışarıdan göründüğü zaman sıkıntı olmasın diye. Eğer lamba yanmadan ben içeride kalırsam görürseler korkmasınlar diye ben lambayı açık bıraktım ve açık bıraktığımdan dolayı buranın eski muhtarı, isminiz ne?
Şerafettin Çelik.
Hı, Şerafettin Çelik abimiz buraya geldi. Tabii onun haberi var mıydı? Sen haberin var mıydı benim buraya geldiğimden?
Yok, haberim yoktu.
Hiç kimse bir şey söylüyor muydu?
Yeni muhtar aradı söyledi.
Ya, yeni muhtar aramış bunu. O da yanıma geldi. Biz burada tanıştık kendisinden.
Bu abimizin de belli bir sıkıntıları varmış. Şu anda dışarısı karanlık. Yarın gündüz olduğu zaman, yarın sabah ya da öğleye doğru belli bir sıkıntılarını iletecek. Kaymakama gittiğim zaman da bu abilerimizin sıkıntılarını ben kaymakamla görüşeceğim. Senin ismin neydi yeğenim?
Batıkan Emin.
Bu da Batıkan Emin. Batıkan sen ne iş yapıyorsun?
Ben muhtarın oğluyum. Yeni muhtarın oğluyum.
Yeni muhtarın oğlusun.
Aynen.
Ha, seninle görüşmüştük şeyde biz.
Evet, orada aynen.
Tamam. O baskı şey, ispir miydi? Kayısı islimi, kayısı islimi yapıyorlar arkadaşlar.
İslim, evet, Evet, kayısı islimi yapıyorlar,
Ben deminki arkadaşlarla sohbet etmiştik.
Evet.
Muhtarla sohbet etmiştik. İşte o arkadaşlar bunlar İspil. O arkadaşlar işte buraya bana ziyarete gelmiş. Hoş gelmişler, safa getirmişler. Biz arkadaşlarla da biraz da sohbet edeceğiz.
Hoş geldiniz.
Allah izin verirse yarın bu videonun devamını çekeceğim. Muhtarımızın, bu arkadaşlarımızın sıkıntılarını Kaymakam Bey'e iletmeye çalışacağım. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Just don't say it's love. You know it ain't sweet enough.